Bugün GTA'da Vincent'in görevini bitirip ardından Cayo Perico Heist'ini yapacağız. Herkese iyi izlemeler. Şimdi başladık, gidiyoruz. Bir motorumuz var ufaktan böyle çıtırından. Çok da bir paramız yok yani bu oyunda.
İnandım tamam.
Ufak tefek böyle şeyleri halletmeye çalışacağız. Bugünün karı olarak iki görevden en kötü 2 milyon para almamız lazım. Geldik arkadaşlar mekana. Burada çatışacağız. Ben öyle tahmin ediyorum. Biliyorum da gerçi. Ben selamun aleyküm deyip toz olun. Toz olun. Siz de arada ölmeyin. Yalnız bir saniye.
2 hours later.
Tabi bir saniye beyler. Araba da geliyor. Ne işse anlamadım ama. Sanırım biz burayı böyle düzden gireceğiz. Bodozlama. Şöyle bir girelim hemen, bir E atalım da. İçeride oyunun sesini kısmam lazımdı. O yüzden çatışmadan girdim. Şunu da alalım da aradan çıksın. Bir kişi daha. Tertemiz. Hemen alalım, uzayalım buradan. Bu arada paralarımın <laughs> Kosatka'nın bazı şeylerini aldım. Kendime bir de ufak tefek bir şeyler aldım. Bakalım şimdi neler yaratacağız. Bunu büyük bir hızla tamamlayacağız. Bakalım kaç dakikada tamamlayacağız biz bu görevi. Ölmez sağ kalırsak mekandan çıkışımızı yaptık. Çıkışta bir tane adam bizi karşılayacak. Derken şöyle devam, koşmaya devam. Koş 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 koş, arkadan ateş ediyorlar. Motoruma bineceğim. Motor daha hızlı benim için. Motora bindik mi kaseyi kurtardık demek. Bindik. Buradan ağrısı. Aa tamam. Aa bunun bir de B'si varmış. Biz bunu unuttuk maalesef. Şimdi gidiyoruz. B'dekileri de koyacağız inşallah. Yani çok tavsiye edilebilir bir durum değil koymak. Ama biz koymayı seviyoruz. Bu yüzden koymaya doğru gidiyoruz. Buradan hop gelen var deyip reflekslerimizi kullanarak aşağıdan dolanacağız.
Dolana, ay dolana, dolana, gün dolana, şirin canım.
Ölmüş olacak. Tabi buraya gidişin herkes için çok farklı yolları var. Ama genellikle ben bu yolu tercih ediyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden arkamı.
Geldi. Gelmedi. Binerse güzel olacak. Bindiğimiz andan itibaren çatışmaya hazırız. Geldik beyler. Çatışma bölgemiz burası. Buradan ağrı çatışacağız ama çok bir silahım olmadığı için benim. Araba gelmiş. Şunları bir öldürelim.
Millet ölüyor be.
Böyle bunların hepsinin kafasına kafasına sıkalım. Hop, burada da varmış bir tane. Girdim içeriye. Seri davranıp seri oynuyoruz. Gene niye bu silah aldı bu eline? Benim silahım bu kardeşim, bu. Gel buraya, kaçma kaçma. At. Biri daha gelecek mi? Büyük bir merakla geldi. Bu da öldü beyler. O zaman demek oluyor ki mekandan emaneti toplayalım. Yani seviyorum GTA 5'in en güzel yanı bu heist işleri. Çabuk bitirdiğimi düşünüyorum ben. Sizler de umarım izlerken eğlenirsiniz. Yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Topla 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 topla, ne varsa topla abi. Kaldır ortadan gitsin hepsini. Topla topla topla, daha bitirmedim mi? Topla paketi, devam. Çantamız da kırmızı renk. Bize böyle bir çanta vermiş. Ben de hiç sevmem. Şaka şaka severim. Renk iyidir.
He?
69 Express. <laughs> Devam. Topla topla. Böyle daha hızlı topladığını düşünüyorum ben ya. Topladı, ben şimdi olsaydı 50 kere tıklardım galiba. Şimdi buradan da temiz bir çıkış yaparsak ölmeden. Hemen burada bekliyorlar beni zaten. Bunu düşürdüysek kaçmak için güzel oldu bu. Geçerken mermi yeme, yedi bile. Hop. Temiz. Tertemiz. Ama önümde bir araba var. Buradan nasıl yaparız bunu? Bu araba dönerse iyi olur. Dönmedi, bekliyor. Bekliyorsa tertemiz oldu. Diğer yola girdi. Buradan bak. Çık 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 çık. Hop. Temiz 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 temiz. Aç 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 aç. Yolu aç yolu aç yolu aç yolu aç. Bas bas bas. Ters şerite de girdik.
Mekana gidiyoruz beyler. Motor birazcık daha hızlanması lazım. Eğil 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 eğil. Devam devam. Çık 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 çık. Devam devam devam. Kardeşimiz Murat da burada olsaydı çok iyi olurdu. Vallahi arkadaşlar bu hızla devam ettiğimiz müddetçe çok çabuk bitiririz biz bu heist görevlerini. En basit heist Vincent'in heist'i zaten. Geldik mekana. Buraya kadardı. Bu görev tamam. En basit setup. Motorla hallettiğimiz bir setup. Keşke buralarda ama motoru falan da şey yapsa iyi olurdu yani.
Çok şükür yarabbim.
Mission Passet.